Başkan ne ektin sen buraya ya? Ne ektin sen buraya başkan?
Bunu bana ilçe tarım müdürümüz verdi bunu, tohumunu.
Kardeşim nasıl tohummuş? Bundan ben ambarın içine götüreyim. Ne adı ne bunun?
Bunun adını ben de bilmiyorum, müdürüm biliyor.
Ya kardeşim bir tonu geçiyor lan.
Bir tonu geçiyor mu şu an?
900 kilo yapıyor.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Vallahi 900 kilo yapıyor.
Teşekkür ederim kaptan.
Başkan yemekler senden.
Tamam, sıkıntı yok kaptan.
Bilmiyorum, vallahi bak ne bu adı neydi öğren o adamdan.
Tamam.
Buğdayın adı ne kardeşim?
Hemen.